Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Toyota C H R'ı tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta iki litre, yüz on altı beygir, yüz seksen beş Newton metre torka sahip motoru, sıfır yüz kilometre hızlanmasını on nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama beş nokta dokuz litrelik yakıt tüketiyor. Teker kısmından devam edelim. iki yüz yirmi beş elli on sekiz lastiği, on sekiz inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Jantlar çift renkli, gri ve siyahlı, tasarımı da çok güzel. Yolcu koltuğundan devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Baş mesafesi de yeterli bir baş mesafesi var. Sadece taban siyah. Belki sizi bu rahatsız edebilir. Ee, onun dışında koltuk yapısı parçalı derili. Sırt kısmı ve oturduğunuz alanın büyük bir kısmı kumaş. Diğer kısımlarda deri kaplı. Ee, genel itibariyle deri birçok yerde kullanılmış. Torpido kısmında bulunmakta. Koltuklarda var. Kol dayamanın olduğu alanlarda var. Tasarım olarak içi biraz farklı, e, diğer araçlara göre. Özellikle kapı döşemelerindeki farklı desenler. Bu tabii ki bu modele de özgü, e, desenler. Aynı zamanda, e, kahverenginin tonları da hem torpido kısmında hem de farklı noktalarda kullanılmış. Torpido kısmı yeterli bir alana sahip, küçük bir torpidosu var. Çok geniş bir torpidosu bulunmamakta. Güzel. Arka yaşam alanından devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Arka taraf ön taraftaki baş mesafesi anlamında yeterli bir baş mesafesi var. Tasarımdan kaynaklı baş mesafesi tabii arkaya doğru aslında daralıyor. Benim boyum bir seksen üç. Benden daha uzun olan birisi rahatsız olabilir. Diz mesafesi olarak İyi bir diz mesafesi var. Yeterli diyebiliriz. Ön koltukların arkasında cepler var. Hemen kapı döşemesinin iç tarafında bardağınızı veya şişenizi koyabileceğiniz bir alan mevcut. Arka taraf açıkçası ön taraftan biraz daha e, karanlık. Hem tavanın siyah olması hem de kapı tasarımından kaynaklı, camların küçük olmasından kaynaklı arka taraf birazcık karanlık. Ama arka taraf için aydınlatma bulunmakta. Güzel. Bagaj kısmından devam edelim. iki yüz doksan yedi litrelik bagaj hacmi bulunmakta. Bagajın iç kısmında stepnesi ve avadanlık ekipmanları mevcut. Aydınlatmalı bir bagaj, e, alanı bulunmakta. Arka koltukları yatırdığımızda dokuz yüz yirmi dört litrelik bir bagaj hacmine ulaşıyoruz. E, şu anki hali hazırdaki bagaj hacmi biraz küçük olabilir. Ama koltukları yatırdığımızda epey bir geniş bagaj hacmine sahip olabiliriz. Şoför tarafından devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Cam buton grubu, onların ön tarafında kapıları kilitleme ve açma butonu, arka camların çocuk kilidi ve aynaları ayarlayabileceğimiz buton grubu bulunmakta. Direksiyonun sol tarafında farların alçaklık ve yüksekliğini ayarlayabileceğimiz buton. Onun yan tarafında kendi kendine park etme sisteminin butonu mevcut. Onların hemen altında da yakıt dolum tankının kapağı da bu alandan açabiliyoruz. Direksiyonun sol tarafında sinyal kolunun üzerinde far anahtar grubu, ön ve arka sis farı da bulunmakta ve aynı zamanda otomatik far özelliği de mevcut. Direksiyonun sol tarafındaki tuş takımı e, multimedya üzerindeki frekans geçişleri ve aslında A M F M geçişleri, A U X geçişleri gibi geçişleri sağlayabildiğimiz alan. Hemen onların alt tarafında da telefonu cevaplama ve kapatma butonu bulunmakta. Direksiyonun sağ tarafındaki alandan gösterge saatinin içerisinde bulunan dijital alanda gezebiliyoruz. Buradaki bazı fonksiyonları iptal edip bazılarını devreye alabiliyoruz. Bu fonksiyonların içerisinde sürüş özellikleri, sürüş bilgileri bulunmakta. Mevcut yakıtta ne kadar gidebileceğiniz, ortalama yakıt tüketiminiz, mevcut hızınız gibi. Diğer araçlarda görmediğiniz bu araçta var olan e, G monitörü diye e, özellikle G kuvveti ile alakalı size anlık bilgiler verebiliyor. Hemen onların alt kısmında hız sabitleyiciyi devreye sokabileceğiniz ve hızı arttırıp azaltabileceğiniz buton bulunmakta. Onların ön tarafında silecekleri ayarlayabildiğimiz silecek kolu ve yağmur sensörlü özelliği bulunan bir silecek. Yağmur sensörünü de bu alandan devreye sokup devreden çıkarabiliyoruz. Multimedyadan devam edelim. Multimedya dokunmatik bir özelliğe sahip multimedya. Şöyle e, demin aslında göstergenin içerisinde bahsettiğim özelliklerin paralelinde multimedyanın üzerinde de bu bilgilere ulaşabiliyoruz. Ses özellikleri, buradan bazı fonksiyonları ayarlayabiliyoruz. Araç fonksiyonlarını değiştirebiliyoruz. Mesela ekrana girdiğimizde ekranla alakalı parlaklık, aydınlık gibi, e, alanları ayarlayabiliyoruz. Genel ayara girdiğimizde burada dil seçeneklerini, yakıt tüketimindeki birimleri değiştirebildiğimiz, e, fonksiyonlar bulunmakta. Araçta eğer ki navigasyon varsa yine bu multimedya ekranı üzerinden navigasyon kısmına da ulaşabiliyoruz. Bluetooth özelliği de bulunmakta. Telefon bağladığınızda telefon görüşmelerini de yine, e, bu alandan yapabiliyorsunuz. Hemen multimedyanın sağ tarafında dijital bir saat var. Onun alt kısmında dijital çift bölmeli kliması bulunmakta. Aynı zamanda sağ ve sol koltukta, e, ısıtma da mevcut. Onların alt kısmında A U X ve U S B bağlantısı yeri de mevcut. Hemen vites topuzunun ön tarafında bardağınızı koyabileceğiniz bir alan var. Onların arka tarafında elektronik park fren butonu, e, yokuş kalkışta destek olacak auto hold sistemi ve onların yan tarafında da virajda savrulmanızı engelleyecek E S P, E S C farklı isimlerle anılıyor markalara göre. E, aslında sizi yolda tutan frenleme sisteminin butonu bulunmakta. Onların arka tarafında da bir tane daha bardağınızı koyabileceğiniz alan mevcut. Kol dayamanın içinde belli bir eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Bir de on iki voltluk priz giriş yeri yine mevcut. Dikiz aynası karartma özelliğine sahip bir dikiz aynası. Oto tuşuna bastığınızda karartma özelliği devreye giriyor. Özellikle gece seyahatlerde arkadan ışık vurduğunda, e, dikiz aynasındaki parlamayı önleyen bir sistem. Güzel. Bugün sizlere çok güzel bir Toyota C H R tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümünden bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.